Telefonunu hızla ve zahmetsizce satmak isteyenlerin yeri Yepy. Peki telefonunu Yepy ile nasıl satabilirsin? İlk olarak sahibinden nokta com'a gir. Yepy'yi seç. Açılan ekranda cihazını sat butonuna dokun. Ardından hemen teklif al seçeneğini seç. Burada karşına telefonuna dair sorular çıkacak. Telefonunun durumunu daha iyi tespit edebilmemiz ve değerinde teklif verebilmemiz için soruları eksiksiz ve doğru bir şekilde yanıtla. Yepy iş ortaklarımızın telefonun için verdiği teklifi birkaç saniye içinde göreceksin. Teklifi kabul et butonuna tıklayıp iletişim bilgilerini girerek senin için oluşturduğumuz ücretsiz kargo kodunu öğrenebilirsin. Talebin alındı. Telefonunu kargoya vermeden önce ekran kilidini, parmak izini ve Face I D'ni kaldırıp tüm hesaplardan çıkış yapmalı ve ayarlar menüsünden cihazını sıfırlayarak SIM kart, S D kartını çıkarmalısın. Telefonun hasar görmesini engelleyecek uygun bir paketleme yapmayı unutma. Telefonun Yepy iş ortaklarımız tarafından iki iş günü içinde incelenecektir. İnceleme sonrasında ön fiyat teklifi güncellenebilir. Satış gerçekleştikten sonra da paran hesabına yatar. İşte telefonunu Yepy ile satmak bu kadar basit.
Yepyenilenmiş teknolojik cihazlar. Yepy.